Şimdi yalnız burada Divan Otel'le ilgili şöyle bir şey var. Koç dediniz. Tapu kayıtlarının açılmasını istiyoruz. Tapu kayıtları açılsın. Divan Otel'in Ermeni mezarlığını kaça satın alarak orada kurulduğunu Türkiye bir öğrensin evvela. Bunu bir koymamız lazım bunu ortaya. İkincisi burada aslında çok ilginç soru işaretlerimiz var bizim. Bir insan neden 2 sene boyunca hiç karaya ayak basmamacasına sanki bir ceza gibi dünya turuna çıkar? Bu dünya turu da tam Türkiye'nin Amerika'nın Irak'a müdahalesine onay vermemesi 1 Mart tezkeresinin sonrasına tesadüf eder. Veya bir holdingin başkanı Patrick'in elini öpebilir. Gayet tabii bir şeydir bu. Bunun neden fotoğrafı medyaya sızdırılır? Aynı holdingin patronu ben fabrikamda sakallı bıyıklı adam çalıştırmam diyen bir kişiyken veya Yıldırım Demirören'i hatırlarsınız, yeter diye Beşiktaş tribünü tezahüratlar yapıyordu ve o da Denizli maçında el sallamıştı, bunu bana söyleyemezsiniz vesaire diye gitmek üzereydi. Neden aynı holding?
Bütün bunları birer soru olarak sıralıyorsunuz.
Tabii soru, tamamı soru, kamuoyuna bunlar soru.
Evet.
Neden Yıldırım Demirören'in yaptığı 29 kişilik bir toplantı, gizli toplantıdan sonra Almeida, Quaresma, Guti vesaire transferleri olur ve Yıldırım Demirören Beşiktaş Kulübü'nün başında kalır. Daha sonra federasyona geçer ve inanılmaz ağlar görürüz tribün meselesi. Onu biraz sonra dilerseniz Menderes meselesinde bir tribüne gireceğim.
Tamam.
Şimdi bu ağlar, bunlar hep soru işareti bizim kafamızda. Bir kompradorize bir durum var. Yani dışarıdaki emperyal güç, finans gücüyle Türkiye'nin içindeki bir takım finans güçlerinin işbirliği olmaksızın bu gezi provokasyonunun desteklenmesi mümkün değildi. Şimdi